Erzurum Teknik Üniversitesi Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı'nda Teknik Hizmetler Şube Müdürü olarak görev yapmaktayım. Bugün sizlere e, kütüphanemizin tanıtımı ve kütüphanede verilen hizmetler hakkında bilgi vermeye çalışacağım. E, kütüphanemizin fizik şartlarından bahsedecek e, olursak, iki bin on yılında kurulan Erzurum e, Teknik Üniversitesi'nde kütüphane hizmetleri iki bin on dokuz yılına kadar e, İktisadi İdari Bilimler, Fen Fakültesi, Mühendislik ve Mimarlık e, Fakülte binalarında e, dokuz yıl süreyle hizmet vermiştir. Geçen yıl iki bin on dokuz iki bin yirmi güz döneminde hizmete giren yeni merkez kütüphane e, binamız gerek dış görünüşü gerekse iç mekanları e, açısından özgün tasarımı ile okuyucularına ferah ve konforlu imkanlar sunmaktadır. Kütüphane e, metrekare olarak e, on iki bin beş yüz e, metrekare kapalı alana sahip. Yine yedi yüz yirmi kişi aynı anda e, oturma kapasitesi var. Yine kütüphanemizde on sekiz adet çoklu grup e, çalışma salonu, bir adet sunum odası, akademik personel çalışma salonu, belge tarama odası, bilgisayar odası, hobi ve güzel sanatlar atölyesi, yine görüldüğü gibi kütüphanemizden görüntüler. Tez ve süreli yayınlar bölümümüz var. Erzurum Şehir Arşivimiz mevcut. ETÜ Yayın Evi Koordinatörlüğü var. Fotokopi merkezimiz var. Otomatik e, ödünç ve iade istasyonları mevcut. Arkadaşlar, kütüphanemizin giriş katı e, burada da görüldüğü gibi sesli alandır giriş katımız. Burada mevcut. Yapım özelliği dolayısıyla üst katlar bu sesli ortamdan etkilenmemektedir. Kafeterya, burada kafeteryamızdan e, görüntüler, oldukça nezih bir ortamı vardır. Yine kafeteryamızdan görüntüler.
Fotokopi merkezi, kırtasiye, sergi salonu. Ee, burada bilardo masaları yine bu sesli alanımızda bulunmakta. Masa tenisi, e, satranç kulübümüz, e, oturma ve dinleme alanları bu katta bulunmakta. E, bu alanda çeşitli söyleşiler, şiir dinletileri ve benzeri etkinlikler düz, e, düzenlenebilmektedir. Yani kütüphanemizin bu katında kısaca hemen hemen her türlü sosyal faaliyetler yapabilme imkanı sunulmakta. Diğer üst bölümümüz asma kat. Burada yarı sesli bir alanımız vardır. Bu katta idari personel odaları, stüdyolar, ya bunlar sesli çalışma imkanı tanıyan odalar. Yine oturma ve çalışma masa grupları bu asma katta yarı sesli alanda bulunmaktadır. İkinci katımız burada da görüldüğü gibi kullanıcıların faydalanabileceği internet bağlantısı bulunan bilgisayarların yer aldığı bilgisayar odası var. Aynı katta burada ikinci kattan e, görüntüler arkadaşlar. E, burada kartlı giriş sistemi ile kullanılabilen yirmi adet grup çalışma odası, karel dediğimiz e, grup çalışma e, odaları var. Bunlar isteğe göre tekli ya da azami dört kişinin faydalanabileceği odalar şeklinde çoklu çalışma odaları bunlar. Yine bir akademik personel çalışma odası. Yani kütüphanemize müracaat eden akademisyenler burada çalışma imkanına sahiptir. Sunum odası, her türlü teknolojik donanım imkanı bulunan bu odada öğrenciler proje, sunum ve benzeri çalışmalar yapabilmekte.
Burada sınıf, iki tane ders odamız, sınıfımız var. Bu da sınıf ortamı şeklinde düzenlenmiştir. Burada ders anlatımları gibi ve benzeri çalışmalar yapılabilmekte. Hobi ve görsel sanatlar atölyemiz. Yine isteyen öğrenci arkadaşlar burada resim, tasarım gibi çalışmalarını burada hazırlayabilmekte. Bu katta yine bir adet e, materyal tarama odamız mevcuttur. Arkadaşlar e, bu bölümde üçüncü katımız. Burada kattan görüntüler, e, grup çalışma odaları ve tez süreli yayınlar e, bölümü. Burada burada da tez süreli yayınlar bölümünü burada görüntüler yine mevcut. Abone olunan veya bağış olarak gelen dergiler alfabetik olarak açık raf, raf sistemiyle düzenlenmiştir. Süreli yayınlar bölümü kütüphanenin diğer bölümleri gibi dışarıdan gelen okuyuculara da hizmet vermektedir. Süreli yayınlar kütüphane dışına ödünç verilmemektedir. Kullanıcılar dergileri kütüphane içinde okuyabilir veya kütüphane, kütüphane içinde bulunan fotokopi hizmetinden yararlanarak istedikleri sayfaların fotokopilerini çektirebilirler. Ya da yani burada slaytta görüldüğü gibi oda içerisinde bulunan tarayıcıdan kendileri dijital ortama aktarabilirler. Yine üçüncü katta Erzurum Şehir Arşivi ve Erzurum Teknik Üniversitesi Yayınevi Koordinatörlüğü bulunmaktadır. Arkadaşlar, e, Merkez Kütüphanemizde bağış ve satın alma yolu ile temin edilen elli binin üzerine basılı eser mevcuttur. E, bu kaynaklar e, Yordam Bilgi Teknolojileri tarafından sağlanan kütüphane otomasyon sistemi ile e, elektronik olarak katalog ve sınıflaması yapılarak yine e, akıllı kütüphane sistemi, R F I D teknolojisi ile ödünç verme ve güvenlik işlemleri yerine getirilmektedir.
Burada yine e, katalog sınıflama odamız görülmekte. E, Türkiye Belge Sağlama ve Ödünç Verme Sistemi, Anadolu Üniversitesi Kütüphaneleri Konsorsiyumu ve TÜBİTAK üyeliği bulunan kütüphanemiz, kütüphaneler arası ödünç sistemiyle kütüphanemizde bulunmayan belge ve kaynaklar araştırmacıların talebi doğrultusunda diğer kütüphanelerden temin edilmektedir. E, kütüphanemizin e, hizmetlerinin temelde e, iki amacı olduğu söylenebilir. E, bunlar üniversite bünyesinde devam eden eğitim, öğretim faaliyetlerini ve bilimsel çalışmaları her türlü bilgi kaynağını sağlayarak desteklemek ve doğal üyelerin, yani akademisyenler, öğrenciler ve idari personelin sosyalleşmelerine, kültürel ve e, entelektüel gelişimlerine katkı sunmak. Yine kütüphanemizde danışma, ödünç iade ve raf hizmetleri verilmektedir. Burası danışma birimimiz. Arkadaşlar, danışma biriminde temel amaç kullanıcıların anlık bilgi ihtiyaçlarına hızlı bir şekilde cevap vermektir. Burada danışma koleksiyonu da bu doğrultuda oluşturulmuştur. Koleksiyon bünyesinde ansiklopediler, sözlükler, indeksler, almanaklar ve benzeri kaynaklar yer alır. Danışma koleksiyonu da yalnızca kütüphane içerisinde kullanılabilir ve ödünç verilemez. Kullanıcılar ihtiyaç duydukları bölümleri kütüphane içerisindeki fotokopi merkezinde çoğaltarak kullanabilirler. Ve danışma koleksiyonu yine kütüphanemizin üçüncü katında yer almaktadır. Ve ödünç iade bankomuz, orada, burada görüntüler. Yine kütüphanemizin doğal üyeleri, akademik idari personel ve öğrenciler ödünç vermeye uygun olan kütüphane materyallerini belirlenen gün kadar ödünç alabilmeleri, kullanım sonrası iade edebilmeleri için gerçekleştirilen hizmetlerin bütünüdür. Her, her kullanıcı grubu için farklı kaynak sayısı ve ödünç süreleri belirlenmiştir. Akademisyenler ve yüksek lisans e, öğrenciler için aynı anda beş bilgi kaynağı otuzar gün, öğrenciler için aynı anda üç bilgi kaynağı on beşer gün ödünç olarak verilir. En fazla üçer kez uzatılır.
E, yine okuyucular iade süreleri dolmadan uzatma işlemi yapabilirler. Uzatma işlemini kiosklar, e, istasyonlar ve ödünç iade bankosu yardımıyla ve cep kütüphane uygulamasını kullanarak gerçekleştirebilirler. Yine raf hizmetlerinde açık raf hizmeti verilmektedir. Kullanıcıların aradıkları materyale hızlı ve kolay bir şekilde erişmelerini sağlamak için kaynakların uluslararası standartlara göre rafa yerleştirilmesi, raf düzeninin sürekliliğinin sağlanması hizmetlerini kapsıyor. Uluslararası L C e, kataloglama ve sınıflama sistemi doğrultusunda sınıflanan kaynakların yer numarası oluşturulur. Aranan kaynağın hangi rafta, hangi sırada olduğunu gösteren yer numarası. E arkadaşlar bu kitapların arkalarında bir etiket bölümü var. Bunlar sırasıyla e, yer numarası, e, konu sınıflama numarası, yazar numarası, yayın tarihi ve varsa cilt kopya bilgilerini içerir. E, kullanıcılar yer numarasını öğrendikleri kaynakları raflarda yer alan yönlendirmeler ile kolayca bulabilirler. E, kütüphanemizde kaynaklar e, konu bazlı, ikinci ve üçüncü katlara konu bazlı yerleştirilmiştir. E, ikinci kat e, burada fen bilimleri, mühendislik, mimarlık, tıp, müzik gibi teknik bilimleri için ayrılmıştır ikinci katımız. E, üçüncü kat e, sosyal bilimler, tarih, edebiyat, coğrafya, felsefe, psikoloji e, gibi kaynaklar için ayrılmıştır. Süreli yayınlar ve tezler yine üçüncü katta yer almaktadır. Yine bu yıl meydana gelen kovid on dokuz pandemi sürecinde okuyucularımızın faydalanması için akademik ve kültürel elektronik veri tabanı sağlayıcılarıyla kurulan diyalog neticesinde web sayfamızda önemli kaynak sayılabilecek deneme amaçlı veri tabanlarının açık erişimle kullanıcıların hizmetine sunduk. Okuyucularımız web sayfamızdan kolayca bu uluslararası veri tabanlarının içeriklerine ulaşabilirler.
Yine bahsettiğimiz gibi e, kütüphanemiz bünyesinde bir Erzurum Şehir Arşivimiz e, bulunmakta. E, iki bin on yedi yılında Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanlığı bünyesinde kurulan Erzurum Şehir Arşivi başta tarihçi Abdurrahim Şerif Beygü arşivi olmak üzere ki e, bu arşivden görüntüler. Burada arkadaşlar yüz yüz elli yıllık nadir eser niteliğindeki e, kitaplar da mevcut. E, yine diğer bağışçılarımızın katkılarıyla Erzurum'un tarihi, kültürel birikimini yansıtan arşiv belgeleri, kitap, gazete, dergi, yıllık, makale, fotoğraf, film gibi yazılı ve görsel dokümanları bir araya getirip kalıcı bir ortak değer ortaya koymak amacıyla araştırmacılara hizmet vermektedir. Yine burada oluşturduğumuz yerli yabancı kaynaklardan oluşan bir Erzurum kitaplığı halen oluşturma sürecimiz devam etmekte. Yine sitemiz, Erzurum arşivi sitemiz mevcut Erçe olarak. Sitede belgeler, bunlardan kolayca istifade edilebilir. Ve yine sitede bir Erzurum kitaplığı bölümü, Erzurum'la ilgili yayınlanmış olan e, kitapların bulunduğu bölüm, yine belgeler, yayınlanan tez, makale e, ve doküman, harita, yani oldukça zengin, kapsamlı bir e, arşivimiz bulunmaktadır. E, yine kütüphanemiz bünyesinde ETÜ Yayın Evimiz, e, bu da geçen yıl kuruldu arkadaşlar, iki bin on dokuz yılı içerisinde e, faaliyetlerine geçti. Yani bu kısa süre içerisinde e, oldukça önemli eserler çıkarıldı. Yani bunlardan bazıları e, geçmişten geleceğe Erzurum tabyaları, yine e, Kurtuluş'unun yüzüncü yılında e, fotoğraf ve belgelerle Erzurum, e, yine bir Osmanlı dönemi Erzurum şehir haritası. Bu da e, oldukça büyük boyutta, çözünürlüğü oldukça yüksek e, bir eser. Bu da e, oldukça kapsamlı bir araştırmanın ürünü. E, yine yüzüncü yılında fotoğraf ve belgelerle Erzurum Kongresi, E, ve Nene Hatun kitabı. Bu da Nene Hatun'la ilgili kapsamlı bir araştırmanın ürünü. E, bunlar sayılabilir. E, arkadaşlar, e, bize ayrılan süre içerisinde sizlere Merkez Kütüphanemizin tanıtımını kısaca yapmaya çalıştım. E, teşekkür ediyorum. E, sizleri de aramızda görmek isteriz. E, bu arada bir arkadaşımızın bir sorusu vardı. E, öğrenciler üniversite kütüphanede görev alabiliyor mu? Alıyor. Öğrencilerimiz kısmi zamanlı olarak kütüphanede e, çalışma imkanına sahiptir. Öyle bir hizmetimiz de mevcuttur. Evet arkadaşlar, e, tekrar teşekkür ediyorum. E, sizleri de e, aramızda görmek isteriz. İyi.